Benimle oyunlar
Git başımdan. Seni istemiyorum ben. Ali'yi istiyorum ben.
Elif'i unutmadın değil mi usta?
Topladı. Aynı olmadı.
Çok yorgunum Hikmet. Çok.
Sen hatırlamazsın, ben unutmam.
Çünkü filmde her sahnede sigara var.
Ya biz yazdık orada bir şey.
Türkiye'de hangi sahnede sigara yok?
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati baş. Ben bu Memati'nin raconunu seviyorum. Ortak!
Abi nereye gidiyorsun? Elif'e gidiyorum.
Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Ama namussuza dur.
Allah sevdiklerine bağışlasın Polat abi.
Adın ne ablacığım?
Elif.
Memati içim karardı. Hepsi siyah gri. Hep takım. Bir tane farklı kıyafetin yok.
Var lan, eşofman giyiyorum yatarken.
Dediler ki babalar koğuşunda bir Duran emmi var. Al bu şişi. Abdesthanede bitir işini. Ondan sonra ne dilersen dile bizden. Önce yok dedik.
İçinde keklik öter.
İşte o günden beri senin emmin benim de emmim.
Allah yolunuzu ayırmasın.
Muhteşem oldu. Sen de neredeyse muhteşem oldun.
Dayı sana da bir şey alsaydım.
Aha ben de güllü oldum dayı.
Ulan şimdi seni...
Yaptığınız proje tutmadı.
Bizim medya araçlarımız olmasaydı Arap Baharı olur muydu hiç? Diktatörlerin sonu geldi. Sizin silahla giremediğiniz yerlere biz sosyal medyayla oturduğumuz yerden bilgisayar tuşlarına basarak girdik.
Ateşiniz var mı?
Sigara içme, sağlığa zararlıdır. Öldürür.
Abdülhey! Ateşin var mı Abdülhey?
Var abi.
Ortak olduk, bunu yaptın. Hasım olsak ne yapacaktın?
Abi peki nereden biliyor bizim gümrükten geçirdiğimiz malları?
Bu memlekette en ucuz şey adam satın almak Abidin.
Adamlar açık seçik yazmışlar aslanım. Seni bulacaklar.
Kim bu adamlar?
Onlar seni bulmadan bilemezsin.
Tapınakçı mı bunlar?
Bilmiyorum.
Mason mu?
Onlar değil.
Illuminati mi?
Bilmiyorum.
Benden ne istiyorlar?
Seni seçmişler. Seni biz seçtik.